Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish Player'dan Emre ben. H bir Z bir'de yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde craftingleri e, ve yapılan e, build'ları size tanıtacağım. Öncelikle bunlar oyunda yapılabilen e, hemen hemen her ev tipi. Şu gördüğünüz metal shelter diye geçiyor. Komple metalden yapılma bir ev tipi. Sanırım en güvenli yapı bu olsa gerek. Şu gördüğünüz large shelter. Burada da bunu yaptık. Bu da e, büyük oranda wooden plank e, ve metal scrap itemleri istiyor. E, bunlar da diğer shelter tipleri. E, keza kapılar bug'lıydı. O bug'ları da kaldırdılar. E, keyifli bir hal aldı. E, artık bu yapıları daha fazla göreceğimizi düşünüyorum bu oyunda. E, şimdi arkadaşlar hemen size şöyle basitçe anlatmak gerekirse oyuna başladığınızda tabii benim üzerimdeki itemlerin birçoğu sizde olmayacak. E, hemen bir silaha ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu silahı nasıl elde edebilirsiniz? Wooden bow yaparak. Peki bu wooden bow yapmayı nasıl öğreneceksiniz? Yani yay yapmayı. Discovery kısmına geliyoruz. Ee, Scrap of cloth ya da üzerinizde mesela tişört varsa tişörtte sağ tuşla tıklayıp üstünün boş olduğundan emin olun. Ee, shred dediğinizde onu scrap of cloth'a çeviriyor. Yani dört tane scrap of cloth verdi mesela bana. Discovery kısmına scrap of cloth ve wooden stick koyduğunuz zaman e, Discover dediğinizde direkt olarak size wooden bow olarak çantanıza düşüyor. E, pardon, makeshift bow olarak. Bu makeshift bow'da e, direkt craft dediğinizde bir adet wooden stick ile bir adet scrap of cloth'tan yapabiliyorsunuz. Keza e, yine bir tane wood stick koyup e, discover dediğiniz zaman punji sticks, işte tekrar discover dediğinizde e, wooden arrow yani ok elde edeceksiniz. Bir wooden sticks'ten de iki tane ok çıkıyor. Yani şöyle yapayım hatta bir tane. E, gördüğünüz gibi oldukça faydalı. Wooden bow olarak da çantanıza düşüyor. E, bunlarla bu şekilde hemen avlanmaya başlayabilirsiniz. Ha, bu Scrap of Cloth'u elbisenizi kesmek istemiyorsanız öldürdüğünüz zombilerin lootlarından da çıkabiliyor. E, oyundaki en önemli itemlerden biri zaten Blackberry. Çünkü yediğinizde hem hydration seviyesi yani susama hem de enerji seviyenizi yükseltebiliyor. Ama bulmanız gereken bir diğer önemli item ise, olmazsa olmaz item ise şu scrap metal. Bu scrap metalin önemi şu arkadaşlar. Oyundaki hemen hemen her şeyi bu scrap metalle yapıyorsunuz. Bu scrap metali nereden bulabilirsiniz? Ee, bu scrap metali eskimiş arabaların etrafında yerde bulabilirsiniz. Ee, veya e, Bu eski warehouse'lar var. E, işte büyük yük depoları, oralarda bulabilirsiniz. Veya e, levye bulup bulduğunuz o levyeyle eskimiş arabalara vurarak scrap of metal çıkarabiliyorsunuz. Ama levye olması şart. Başka bir itemle vurduğunuzda herhangi bir şekilde düşmüyor. Bu scrap of metal'i bulduktan sonra discover diyorsunuz arkadaşlar. Mesela metal bracket yapmayı öğrendim. Bu metal bracket neye yarıyor? Evleri chest yaparken, ev yaparken işimize yarayacak bir item oldu. Mesela tekrar koyduk bir daha. Metal shard yapmayı öğrendim. Metal shard da keza yine ev yaparken veya işte bir item yaparken işinize yarayacak şekilde. Ee, mesela metal scrap'ı koyduk. Bir tane de wooden stick koyduk. Craft dedik. Makeshift hatchet. Yani kendi baltamızı artık yapabiliyoruz. En büyük avantajı bu. Ee, mesela bakalım bakalım. Başka ne koyalım? Ee, wooden stick'te olanı bitmiş. Şöyle crafting bölümünden göstermek gerekirse buraya zaten direkt düşüyor. Makeshift hatchet. Bu hatchet'ı yaptığınızda arkadaşlar direkt zaten oyuna kafadan baltanız oluyor. Kendinize ait bir adet baltanız oluyor. Bu baltayı da hemen elimize alalım şuraya. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Direkt kendi baltamız var. Bu baltayla ağaç kesebiliriz veya yakaladığımız hayvanları öldürebiliriz. Etlerini çıkarabiliriz. Şurada hemen bir zombi var, onu öldürüp buradaki ağacı keselim. Mis geçtik. Lan yerinde durmuyor ya. Şöyle vurayım abi baltayla zombinin kafaya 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 indirelim. Bakın şimdi zombinin üzerine vuruyorum abi baltayla. Bak scrap of cloth düşüyor gördüğünüz gibi. Bu da yeni eklenen bir özellik. Şu zombiyi de hemen öldürelim. Bunu da şöyle kafaya yat ulan aşağı. Bu atarlı çıktı biraz. Yalnız burada bayağı zombi varmış. Bir ağaç kestirmediler ya. Ha, bu arada arkadaşlar zombiyle savaştınız. E, canınız bitiyor. Zaten çantanızda bundle of e, bir şey diye olacak. Şurada hemen e, onu bozdurduğunuzda o bundle'ı e, gauze diye çantanıza düşüyor. Bu gauze e, yani bir yerde e, bandaj oluyor. Bandajı keza yine şeyden de yapabilirsiniz. Şimdi ağaçlar arkadaşlar, ağaç nasıl kesilir onu da göstereyim ben size hemen. Ağacı kesmek için ağacın etrafını dolaşıyorsunuz. Yan yana, yani hep aynı noktayı vurmuyorsunuz. Mesela sağa doğru kayarak vuruyorsunuz ağaca. Gördüğünüz gibi vuruyorum. Öyle hemen çok çabuk kesilmiyor başka oyunlarda olduğu gibi. Bakın ağaç devriliyor. Şöyle göstereyim. Ağaç düştü. üç tane de metal log düştü çantamıza gördüğünüz gibi. Bu metal logla da hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Campfire yapabilirsiniz. Campfire ne işinize yarayacak? Campfire'da ateş e, kullanabilirsiniz. Ateş olarak kullanıyorsunuz. E, veya çeşitli itemler e, Mesela suyu e, dezenfekte edebiliyorsunuz. Hemen bir campfire yapalım. Şimdi bu campfire'ı yaptınız ama nasıl yakacaksınız arkadaşlar? Tabii ki o da bir sıkıntı. Place diyorsunuz, yere koyuyorsunuz. Flare'ınız varsa flare'ınızı ignite deyip campfire'ın yanına koyduğunuzda campfire otomatikman yanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada et pişirebilirsiniz. Ee, veya işte suyunuzu yakaladığınız hayvanlardan animal fat çıkıyor. Hayvan yağı. Bu hayvan yağını e, biofuel olarak craft edebiliyorsunuz. Bu da bulduğunuz arabanın e, benzin ihtiyacını gidermekte size yardımcı olacaktır. E, onun dışında kullandığınız itemler kırıldığında broken metal oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Böyle furnace'lar var. Ya böyle furnace'lar buluyorsunuz ya da bu furnace'lardan yapma şansınız var. Bu furnace'lardan yaptığınızda e, çeşitli e, itemleri burada eritebiliyorsunuz. Mesela işte e, bu furnace'ın içine birazcık kömür koyup veya odun koyup yaktıktan sonra broken metal itemi koyarsam yaklaşık üç beş saniye içinde metal bar olarak bana geliyor. Metal barlarla da bu çeşitli itemleri yapabiliyoruz. Ee, başka mesela ben size neyden örnek vereyim? Ee, tarım yapabiliyorsunuz arkadaşlar oyunda şu tarz. Ee, eğer seed bulursanız buraya koyabiliyorsunuz. Ha, bu arada şu alanın üzerinde olduğum için zombiler gelemiyor. Ee, bu alanı yapmak artık yasaklandı. Eskiden vardı. Bu alanı kaldırdılar diye biliyorum. Artık yapılamıyor. Ee, zombiler geçemiyor gördüğünüz gibi buraya. Ee, onun dışında arkadaşlar e, etinizi tabii ki keza yine burada pişirebilirsiniz. Furnace'ları kullanamıyorsunuz et pişirmek için. Ee, etler burada pişiyor. Özellikle arkadaşlar bu tarz itemler yaptığınızda e, oyun sizin için tabii ki daha da kolaylaşacaktır. E, hani metal kapılar, metal evler, işte daha güçlü evler, chestler yapıyorsunuz. E, kapılarınızın açılmaması veya kırılmaması çok önemli. Oyunda kapılar da kırılabiliyor arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. E, kapılara metalleri bilemiyorum ama e, wooden yani tahtadan olan kapılara yaklaşık bir üç beş dakika vurduğunuzda hemen tık diye kırılıp içeri girebiliyorsunuz. Tabii gerçi patch'te de onlar biraz daha güncellenmiş. Hani henüz deneme fırsatım olmadı. Ee, ama hani bizim gördüğünüz gibi bütün kapılarımız neredeyse metal. Ee, oyun gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. Mutlaka oynamanızı tavsiye ediyorum. Ee, kesinlikle ve kesinlikle craftlarıyla ilgilenin. Arkadaşlarınızla bu tarz base'ler yapabilirsiniz. Bu base'lerin etrafını çeşitli duvarlarla sarabilirsiniz. Hani scrap metalin çok önemli olduğunu arkadaşlar söyleyeyim. E, levye bulmanız çok önemli. Levye ile çünkü çok hızlı scrap metal üretebilirsiniz. E, yaklaşık bir levyeden yani on yirmi tane scrap metal toplayabilirsiniz ki yirmi scrap metal de emin olun çok çok işinize yarayacaktır. Mesela diğer şeyleri göstermek gerekirse arkadaşlar metal shard craft ettik. İşte craft ettiğiniz bu itemi tekrar Discovery'e koyduğunuzda Ee, şöyle göstereyim. Nail, yani çivi elde ettik. Bu çiviyle ne yapıyorsunuz? Tabii ki evlerde, kutularda kullanıyorsunuz keza yine. Ee, mesela crafting bölümüne girelim tekrar. Discovery diyelim. Ee, işte metal shard koyalım. Branch koyalım mesela. Bunda wooden spear yaptık mesela. Kendimize silah yapabiliyoruz örneğin. İşte e, bu ikisini koyup bir de flare koymak gerekiyordu. Gerçi kullandık. E, çeşitli craftingler mevcut arkadaşlar. Bunları hepsini turkish player nokta com sitesinde bulabileceksiniz. E, bütün H bir Z bir craftinglerini ve haritasını. Bizi takip etmeye devam edin. Önümüzde keyifli bölümler var. Onları çekeceğiz. E, daha doğrusu çektik. Onları yayınlayacağız. E, Lucifer, e, Burak, Bahadır ben. E, oyun, araba bulduk. Arabayı çalıştırdık. Bayağı bir gezdik, dolaştık. E, bir şeyler craft ettik. Keyifli oldu. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar.